Three, two, one.
Ah be. Çok hızlı yavaş yavaş. Neyse o köprüden geçen o köprüden geçmediyse. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Güzel bir Sana ben buraya. Tamam. Ses seslerini duydun mu?
Selçuk bin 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 bin, araç geliyor, araç geliyor.
Bindim bindim bindim. Nereden geliyor? İçine bindi manyak.
Bindi bindi, biri bindi, biri bindi.
Abi şimdi çık deyince ateş edeceğiz, tamam mı? Çık deyince, ben çık deyince.
Herkese yepyeni bir New State Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün efsane mi efsane bir video ile karşınızdayım. Bugüne kadar izlediğiniz bütün videoları unutun arkadaşlar. New State Mobile tarihinin en efsane pusu videosuyla karşınızdayız.
Abi gelirken benimle gelirse benim gözüm var mı?
Bugün yanımda Selçuk Kurt var arkadaşlar. Selçuk'un kanalını da videonun açıklamalar kısmında bırakacağım.
Gördüm
Onu da ziyaret edip, onun kanalını da ziyaret edip takip edebilirsiniz.
Ya da gerek yok. Burada olmayacak abi.
New State Mobile videoları hız kesmeden devam ediyor. Tekneyi kıyıya vurduk.
Bir tane sonra köprüye açacağım.
Köprüye çıkartacağız arkadaşlar araçlar yardımıyla.
Ah be. Çok hızlı varım abi, yavaş gel.
Araç yardımıyla köprüye çıkarttıktan sonra tekneyi köprünün içine e, te- tekneyi ters çevirip teknenin içine pusacağız arkadaş, arkadaşlar ve rakiplerin gelmesini bekleyeceğiz.
Devam.
Rakipler geldikten sonra da en uygun zamanı kollayıp en uygun zamanda teknenin içinden çıkıp rakipleri gafil avlayacağız. Bakalım planımız başarılı ola- olabilecek mi? Ee, bu video gerçekten çok emek isteyen bir video arkadaşlar.
Bekle abi.
Gerçekten destekleriniz çok önemli. Destek vermeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Siz beş dakikada izliyorsunuz ama fakat bu video en az on beş yirmi denemede iki üç gün boyunca uğraşılarak yapıldı arkadaşlar.
Çok iyi. Çok iyi.
Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.
Abi bu arada bu arada. Tamam. Tamam. Abi sen şimdi koy. Araba geldi. Abi ben neyse o köprüden geçen o köprüden geçmediyse. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Güzel bir şey. Tamam. Nereden geliyor? Sana ben buraya. Yeter. Tamam, arabaları koyalım. Ben bu köşeye koydum. Sen de o köşeye koy arabayı.
Tamam, ben de buraya koydum.
Yok şuraya koy. Geçemezsin buraya. Şuraya koy.
Tamam tamam oraya koyuyorum hemen.
Hatta ben de oraya koyabilirim. Tamam. Hadi bakalım gelecek var mı? Bindin mi abi sen?
Bindim bindim.
<laughs> Çok iyi ya.
Gelen var mı?
Şuradan bir kapak fotoğrafı alayım ya, S S alayım.
Dur benim de almam lazım. Kapak fotoğrafı yapacağım ya. Bu arada ateş seslerini duydun mu?
Selçuk bin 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 bin, araç geliyor, araç geliyor.
Bildim bildim bildim. Nereden geliyor?
yüz doksan beş yüz doksan beş işaretledim.
İşaretime bakın.
<laughs> Sıkı atlar. Abi çıkma sakın. Ben çık diyene kadar çıkma, tamam mı?
Yok yok, çıkmıyorum çıkmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Bakıyorum. İçine bindi manyak.
Bindi bindi, biri bindi biri bindi.
Abi şimdi çık deyince ateş edeceğiz, tamam mı? Çık deyince, ben çık deyince. Çık abi. Vur.
Birini daha baydım, birini daha baydım.
Şurada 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 şurada. Ya.
Ah be, yapamadık, ah be, efsaneydi.
Çok iyiydi ama. <laughs> Dur bakalım bunlar ne yapıyor. Bunlar da bizim taktiği yapıyor. Biz uğraştık, onlar yiyor ekmeğini ya.
<laughs> Bizim taktiği yapıyorlar lan harbiden.
Baksana.
<laughs>
Çok iyi ya. Tamam.
Bakalım bu sefer gelen olacak mı? Biz beklerken videoyu şöyle bir hızlandıralım. Zaman kaybı olmasın.
Orada. Araba.
Araç bulundu. Araç bulundu.
<laughs> Abi kötü bir kötü bir anlamda yakalıyoruz, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Ben aynen. Abi in deyince tamam mı? Şimdi değil.
Ne yapıyor lan bu?
Tamam tamam. Şimdi değil yani. Şimdi değil yani. Kornasına da basılıyor. Bekle abi. Arkasından sıkarız. <laughs>
Aa, kesiyor kesiyor, köprüyü kesiyor, köprüyü kesiyor.
Ne olmuş lan burada?
<laughs> Adamın yerinde olmak isterdim. Acaba diyor mudur bu tekneyi köprüye nasıl çıkarttılar diye.
Burada bekliyor.
<laughs>
Bekleyelim. Hadi pussun bizimle. Gelen gidene vurur. Bir de korkmadan geliyor. Arkasına bakıyor. <laughs> Anlamaya çalışıyor abi. Ne oluyor burada? Neler neler.
Hiç çıkma abi. Boşver. Şşt kanka. Tümünü açalım diyoruz. Sesi gider mi tümünü açsak?
Deneyelim ama buradan oraya gideceğini zannetmiyorum. Hi guys bro. Hi, sesim geliyor mu bro?
Buraya bak buraya. Şşt. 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 Hello. Şşt. Lan buraya bak. Abi hala burayı kesiyor. Vursam vururum var ya şimdi. Ama yaklaşsın ya.
Ha geliyor geliyor.
Ha, dur geliyor.
<laughs>
<laughs> Dur bakalım. Hala kesiyor. Şimdi var ya
Köprünün diğer ucundan burayı kesen var mı acaba Selçuk ya?
bilmiyorum. Abi sen vuralım dersen vuracağız. Bekle. İn deyince. Bir.
Hayır hayır say say. üç, üçe kadar say. üç deyince.
Üçe kadar sayınca tamam mı? Bir, iki, üç in.
Hi guys bro.
Abi <laughs> bu ne?
<laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı be.
Ne, ne oluyor kanka burada? Bu kimmiş bu? Ya, random bir ismi var.
Selçuk koş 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 koş. Araç geliyor, araç geliyor.
Abi gelemiyorum abi. Abi gelemiyorum. Geldim. Vallahi geldim. Ne tarafta?
Durdu durdu, evlerde durdu, bak işaret atıyorum.
Oo.
İşaretime bakın.
Tamam. <laughs> Abi gemiye binerken beni gördü mü acaba? Aha bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. <laughs> Aha yine.
Ne oluyor lan burada? <laughs>
Tepede duracaklar, kesecekler burayı bak. Abi farkına bile varmadılar mı? Aha. Geliyor. Ateş edeyim mi şöyle?
Et et.
Gitti mi ya?
Durmadı ya, gitti onlar. Yemedi buradan geçmek.
Dur bakalım.
Belki yine gelir abi, bin bin. Gelen olur illa.
Biz biraz daha bekleyelim bakalım. Siz de kanala hala abone değilseniz kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Aldım aldım bence de. Siz ne kadar like atarsınız
Devamında daha fazla gelen olmadı arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Aynı zamanda Selçuk'un kanal linki videonun açıklamalar kısmında bulunacak.
Ben de kanka abi, sen benim kadar profesyonel.
Ee, bu videoyu gerçekten iki gün boyunca uğraşarak çektik arkadaşlar. Bir seferde iki seferde olacak bir şey değil.
O işi yapıyor. <laughs> İş yapıyor.
Destekleriniz çok önemli. Lütfen emeğe saygı gösterin. Bir başka videoda görüşme dileğiyle.
Şimdi öleceğim ya, bundan
Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yok abi, bu kadar da manyak olmaz.